Ya beyler. beş tencere doysana. beş dört üç iki bir.
Arda kapat. Yalvarırım.
Ölmedim lan. Enteresan. Ölmedim.
Hasan gel.
Gol mü? Harika. Kıçın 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 kıçın. Amına.
Günaydın kanka.
Ya Bekir abi beni öldürdü.
Sivas'ta öldürmüşler. Beyler kim buldu? Ee, Sercan detay verir misin?
<clears throat> Detay metay vermeyeceğim. Şimdi milletin nerede olduğunu soracağım bakalım.
Ben
Şimdi baş...
Ben Sercan.
Soracağım abi. Ben nerede olduğunu
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ölüyü nerede buldun?
Niye söyleyeyim? Söylemeyeceğim.
Niye?
Ben biliyorum.
Ona göre ona göre şimdi düşünecek. Şuradaydım.
Kim ağaçta
Şimdi bak bak.
Şimdi.
Veriyorum infoyu. Biz Hasan'la laboratuvardaydık tamam mı?
Ben de
Ve Pato sonradan geldi.
Aynen.
Ölüyü ondan soruyoruz.
Laboratuvarda mı?
Yukarıdan geldi.
Evet.
Tamam tamam. Üç, üç kişi tamam.
Tamam ben ee, ben sol alttaydım. Yanımda kim vardı lan bakayım bir.
Sol altta dediğin hangi oda?
Sol altta e, o Buton basma yeri var, oradaydım.
Okey.
E, çöp boşaltma yerindeydim.
H Q mu? En sol alt.
Çöp boşaltma yeri birader. Çöp boşaltma yeri.
Tamamdır.
Ben işte bak butonu. Ee, ben elektrik odasındaydım. Elektrik odasından yukarı çıktım.
Elektrik
Soldan aşağı indim. Ya yapmadım. Or oranın yakındaydım. Kapısının
Ben çişimi yapmaya gidiyorum.
Elektrik odasında nasıl yukarı Elektrik odası zaten en üstte.
Kolay gelsin. Kapısı var ya, kapısı elektrik odasının kapısı var ya.
Ha.
Ha.
Oradan sola döndüm, aşağı iniyordum. Tam senin kırmızı badini gördüm, tamam mı? Sonra sen şeye bastın. Ee, cesedi buldum şeyine bastın.
Klep. klep.
Sonra buraya geldim.
Krep.
Ya
Krep. As. As. As.
Yapma, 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 yapma. Yapma. Ya yapmayalım.
Arkadaşlar ölü H iki O'da en sol üstte ağacın olduğu yerdeydi.
Krep. Krep.
Tam oradan geliyor.
Ben orada değilim. Ben orada değilim. Ben orada değilim. Hayır. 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 Kabul etmiyorum. Suçlama yalan. Yalan yalancı. Amına kodumu yalancılar. Sik kafalar. Hayır hayır hayır. Ben değildim. Ben değildim. Oğlum oğlan klepteydi. Oğlan klepteydi. Klep klep. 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 Klep lan klep. Yarramayın. Yarramayın. Ha ha. Sikiş. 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 Yarramayın. Sik kafa.
Abi ne yapıyorsun? Ya siktir.
Yine aptal gibi oynuyor. Ba yani sikimekle koysam yemin ederim Arda mikrofonu kapat sikerim bak. Zaten eziyet.
Bak Bekir olsa beni garanti öldürmüştü. Yüzde yüz.
Çok güzel. Keser kanks. Bize de sana bir şeker vereyim ağzına gel. Hasan. Amcık. Amına kodumun amcık. Gevşek. Hareketlere bak, geri zekalı bak, baba mala bak. Aptal amına.
Ananı avradım.
Aman tanrım.
Ne oldu?
Amanın. Au.
O zaman Nijer'den sana.
Sen niye ananı avradın?
Nijer'den sen o zaman.
Ya yapamadım.
Info verebilir miyim?
Onu, onu yaparken gitti. Görevi yaparken gitti.
Ben size bir şey söyleyeyim. Bence gereksiz biri ölmüş.
Bir dakika. Akın abi.
Demek ki
Akın abi sen sen bir sus. Geçen oyunda böyle bok ettin benim infomu. Sus sen.
Tamam sus söyle.
Şimdi ben söylüyorum. Ben dondurmamı yerken yukarı çıktım laboratuvara diye. Bir de baktım. Amanın. Gözümün önünde biri birini kesti.
İslam'ı
Kim kim kesti?
Dedim aman tanrım.
Kim kim kim?
Bakın İsmini verdikten sonra direkt bana yüklenecek.
kim?
Bak kim kim diyor. Hasan abi sen kestin sen.
Ben mi kestim?
Sen kestin.
Oğlum ben sol taraftaydım. Ninja ben sana...
Ee, ee, sol taraftaydım.
Ninja, abi, Ninja beni bir dinler misin? Hasan'ın ben laboratuvar sikenin önündeydim. Hasan Geldi oradan girdi Specurman indi.
Değilmiş o zaman.
Ninja Hasan'ı Specurman
Ben gözümün önünde... Ben...
Patoyla Hasan.
Ya oğlum bir durun ya.
Al amına
Ya oğlum
Hasan abi
İnmedim oğlum inmedim inmedim Specurman.
Hasan inmedi lan Specurman. Lan yardım Specurman'da ben Bekir abi Muti vardık amına koyayım.
Hasan indi oğlum.
Hayır amına koyayım.
Hasan yok.
Oğlum.
Hasan yok oğlum yalan atma amına koyayım ya.
Ama Patagon'dan ninja. Patagon'dan ninja
Gelmedi amına koyayım gelmedi ya.
Nasıl gelmedi oğlum? Kapıdan içeri girdi.
Bekir abi Bekir abi geldi mi?
Oğlum gelmedi.
Gelmedi oğlum kimse Space Room'a.
Gelmedi amına
Bakın bir şey diyeceğim bir dakika.
Bir dakika bir dakika.
Ben ben biri bir bir dakika ben biri birini öldürdü dediğim zaman.
Ben Ninja yeter artık Ninja.
Oğlum adam info verdi.
Bak ben diyorum ki
Bu arada sen vardın ben çıktım gittim sonra orada orada ben.
Tamam Pato Pato.
Oğlum gördü ama.
Oğlum şurayı adam çocuğun info Ninja dedi. O Hasan dedi. Hasan orada.
Ben diyorum ki
Ninja dedi. Hasan
Pato Amına koyayım orada şey diyor.
Harbi bak.
Ben size bir şey diyeyim mi? Mal Ninja gene bence yanlış gördü amına koyayım.
Hayır yanlış görmedi.
Hayır.
Yanlış görmedi.
Hasan girdiği sırayı infolamış olabilir mi? Yani Hasan bize gelmedi.
Abicim Hasan doğru info verdi.
Gelmedim kardeşim.
Gelmiş olabilir.
Çıktım. Patagon oradaydı. Bu arada da Patagon'dan D J'ydi amına
Abi nasıl beraber? Çocuk doğru info veriyor.
Gözümün önünde öldürdü gözümün
Ya siktir git yalancıya bak amına kodumun aptalı.
Hasan olabilir bak.
Oğlum ben ofiste adam oğlum aptal mısın?
Abi ben bak Hasan abi.
ofisteydim
Bir dakika Hasan abi beni aşağıda çeksene ben kör falanım herhalde bak.
Yes.
Kardeşim sen gerçekten üç ay gül bir adam.
Vallahi abi sen
Oynamayın ben.
Bak Ninja e, Hasan mal nerede?
Arda
Basma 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 basma.
İzmir'e gelirim bak.
Basma.
Amına sikeyim.
Aptal Hasan nerede?
Günaydın kanka, evet.
Günaydın.
Allah'ım ya Rabbim ya. Arda.
Ha.
Sen kameradaydın.
He. Yok kameradan değilim ben çıktım kameradan.
Ninja, ben ve Bekir abi orada elektriği açmaya gittik, yanlış mıyım?
He. Evet. Ben de geldim.
Ben C S oynayasım yok şu an, dur.
Hasan'la Hasan, Muti ve Patagon yok.
Ben hemen tamam bir dakika.
Evet.
Ben konuşup susuyorum abi.
E ben amındaydım kardeşim ben, tamam mı?
Ya bir sus. Hasan bir sus. Hasan bir sus, ben bir konuşayım.
Dur Hasan dur.
Yeter artık kanka ya. Diğer oyunu hiç konuşturmadın zaten.
Ne konuşacağım?
Şimdi
Hadi ne infom vardı konuşacaktın diğer oyun amına koyayım?
hayır. Oğlum bir sus ya.
Konuş abi.
Tamam dur, diğer oyun diğer oyunda kaldı. Söyle Muti.
Ben diğer oyunda diğer oyuna şunu söylemek istiyorum. Diğer oyundaki de bak bak diğer oyundan Arda, ben, Bekir abi oradaydık.
Diğer oyun oyun.
So, sağ alttaydık. Ama dedim size Ha- Hasan o sıra buhar odasında olabilir yani. Hani geliş süresi var ya, birkaç saniye süre var ya. Nice'nin ben dediği e, evet.
Bu arada odasındaydı zaten, oraya gittik böyle.
Buhar kanka zaten ölü, ölü elektrikte diyor oğlum adam.
Ben Nice'nin bak dinle. Hayır hayır. Sur Serdar değil, diğer ölü diğer ölü. Bir önceki elde. Nice'nin dediği Hasan'ı suçladı ya.
Tamam işte o direkt elektrikteydi diyor Ninja amına koyayım.
Ben Nice'nin Hasan'ı su- suçladığında ben Hasan'ı inanmıyorum. Hasan yalan konuştuğunu düşünüyorum. Bir ikincisi ben kanka ağaç görevindeydim. Bekir abi de hatta yaprak görevini yapıyordu vallahi. Ben de sol altta sol alttaydım.
Ben
Bekir abi de
Bekir abi gördün mü Muti'yi?
kardeşim
Var var. Ee, bugün Hasan maçından
Bekir abi de
elektrikler kesilmeden önce
sonra korku yayını var.
Bekir abi bir şey diyeceğim. Bekir abi sen şey görevini
Bu
Devre arasına girdi
yapmadın
arada aşağı
mi?
Evet ağaç,
indiğimde Muti'yi ben de görmedim. Aşağıya indim sonra döndüm.
Ben, ama, ama bak
ben ağaç
Var var.
Arda'nın yaptığı görevi söylüyorum.
görevini yaptım.
Bak
Şöyle ağaç görevini yaptım. Arda yanındaydı. Arda ile aşağı doğru gidiyordu.
Ama farklı bir oyun yapacağım size bugün.
kanki ben ağaç görevini yaptım. Bekir
Yani
Film.
abi de yaprak
biz
Abi bir şey diyeceğim.
Film izleyeceğiz.
Pato'yu ben Pato'yu şeyde bıraktık.
Siz bu adamı bırakın. Hasan abi kesin info abi.
ben Hasan ben ben
oğlum
Hasan'ın şeyde
Nice
Bence
İkincisini bulmaya çalışıyoruz.
kardeşim elektrikler gitmeden önce ben şüpheci
ben
Ben
kuruma görev yapmaya
Ama
bak
inmedim mi amına koyayım?
Ya sen
ben abi görmedim.
abi adam seni
Allah Allah.
Hasan abi
Oğlum siz adamı çıldırtırsınız amına koyayım.
öldürürsen gördü ya.
Ben Hasan'ı ben
ben ben Nice'nin
Gördü adam seni.
Ben bile bile orayı o her şeyi
ben Ninja olduğunu düşünüyorum
Abi
ezberledim orada.
abi.
Hasan abi kesin info.
ben Nice'ye inanıyorum.
Ben şu an ikinciyi
Ben Nice'ye inanıyorum.
Tamam abi kesin
Ben
düşünüyorum.
info inan abi inan oh oh.
ben Nice'ye inanıyorum abi.
İnan inan.
Nice inanıyorum.
Ben skip vereceğim
Evet ben
Yani hayır abi
ya abi.
ben siz skip verin abi.
skip falan verme abi.
Abi dur.
Ben
Evet bak
Bekir, Bekir olabilir mi?
şu an ikinciyi arıyorum.
sen istediğini düşünebilir abi. Skip vermek istiyor versin, sıkıntı yok.
Film ayarladım. Film tarzında korku oyunu
Oy verin oy verin.
Tamam ben ben şu ikinciyi
ayarladım.
Ben verdim abi.
arıyorum.
Bir annenin hikayesi yani, anladın mı?
Kim var?
Bu oyun bayağı iyi.
Arda abi ikinci olabilir. Bekir abi de olabilir.
Ne alaka amına koyayım ya?
Bekir, Bekir abi değil.
Embesil embesil şeyler.
Hayır.
Hasan abi çünkü kesin.
Öyle değil lan.
Bekir abi değil. Bekir, Bekir abi değil.
Oyun ama film
Hasan
Bekir abi.
tarzında.
abinin kesin olduğunu biliyordum çünkü
Diğeri Arda ya da Muti.
Prime olmayan da izleyebiliyor yani.
gözümün önünde.
O diğer yayıncıların yaptığı şey. Benim yaptığım onun içi bir değil. Şimdi Hasan asılır mı? Ben göremedim onu. Asıldı mı asılmadı mı? Demin önümdeydi amına koyayım, göremedim onu. Asıldı mı? Tamam. sekiz, dokuz, finish game. Ha, acaba kim öldürdü onu?
Bir şey diyebilir miyim? Şunu söyleyeyim.
Kanka.
Şunu söyleyeceğim. Ağaç görevinde kim vardı?
Ben yok.
Ağaçta kim vardı? İki.
Ben vardım.
Yanında kim vardı?
Ninja vardı.
Ee?
Arda sen... Bir saniye. Ninja vardı. Şimdi şöyle bir şey var. Birisi laboratuvardan, ben PlayStation odasından. PlayStation odasında kim, milletin nerede olduğu görülüyor. Birisi laboratuvardan vent atlayıp şeye doğru gitti.
Var var. Halı saha maçından sonra var. Saat gece birde.
Elektriğe doğru çıktı diye gördüm. Ne kadar doğru ne kadar yalan. Ya,
Ben anlayamadım ki kim katil, ben de anlayamadım.
PlayStation olsa ortadaki odadan bir bok göremezsin ki. Nereye gidiyorsun sen?
ya bokumu göremezsin. Git bak bakayım PlayStation odasında adamların nereye gittiği falan görülüyor.
Arada PlayStation odası dediğin yer admin odası amına koyayım.
O PlayStation değil, o admin odası.
Mal.
Admin odası pardon admin odası. Her neyse Bekir abi yanımdaydı. Bekir abinin olmasına imkan yok.
Arda sen neredeydin?
Kanka ben benzinin oradaydım.
Arda.
Yalan atıyorsun.
Arda.
Yalan
Arda.
Bekir abi. Bekir abi.
Arda yüzde yüz Arda.
Bekir abi ya Sercan ya Arda.
Arda.
Kesin abi.
Abi şöyle bir şey var. Bak ben de sol taraftan izliyordum. O iki oda, o iki görevinde ağaçta iki kişi vardı. Ondan sonra eee ondan sonra elektrikte iki kişi belirdi. Ya elek o ikideki öldü.
Ya,
O ikide mi buldun cesedi? Yani ağaçta mı buldun?
Ha- Hayır, e, ağacın orada bulmadım. O ikinin çıkış kapısı var ya aşağıda.
O ikinin çıkış kapısının orada buldum.
O venti döndürdüğümüz döndürdüğümüz şeyin çıkışını.
abi ben Arda'dan şüpheleniyorum bilmiyorum ama bana bir Arda şey...
Önünde buldum. Ben abi.
Şu an yani
Ben mesela ben
Muti, ben sana bir şey soracağım.
oranın
benzinlikteydim amına koyayım ya.
Efendim kanka.
infosunu bilmiyorum. Oranın Sercan'la Arda biliyor yani.
Kendi, ben Muti'den de şüpheleniyorum amına koyayım.
Şu an Sercan'la Arda'nın vermesi infosu lazım.
Abi
Çünkü ben
aynen.
Ben infomu verdim abi.
infosuz bir şey yapamam. Çünkü
Ben şöyle.
Abi
biz orada üç kişi gördük.
Bekir abi Muti hiç yanından ayrıldı mı?
Evet. Yok ayrılmadı. Yanımdaydı. O izleyip duruyordu.
O zaman Sercan abi.
Ninja söyleme kim olduğunu söyleme.
hayır Arda abi.
Acayip merak
Ben
Hayır,
ettim şu an.
inanıyorum.
Ya amına koyayım ben benzinlikteydim.
ben şöyle bir şey söyleyeceğim. Arda, ben bir anlatayım.
Hayır ben, ben Arda'ya verdim abi.
Ha.
Ben kimin ölüp ölmediğine bakıyordum.
Ya
Ben Sercan'a inanıyorum.
Sonra kimseyi görmeyince dışarı çıktım. Bekir abi önüme doğru geliyordu. Hani lavın olduğu yer. Yanlış mıyım Bekir abi? Sen bana doğru koştun, ben de sana doğru koştum.
Evet.
Oradan dedim acaba Bekir abi birini mi öldürdü dedim.
Oynayacağız. Oynayacağız.
Gittim laboratuvara baktım, bomboştu. Sonra kameraya indim. Kamerada kamerada bir anda gitti çünkü.
aga.
Sonra baktım kimse yok.
Ben Sercan olduğunu düşünüyorum.
Muti ile de Bekir abi ise Arda'dır abi sona kalan.
Bence
Ben Arda.
Ben de bir tık şüpheleniyorum ama.
Sercan abi.
Arda çok sessiz.
Amına koyayım.
Doğru değil mi? Tahmin ettim.
Doğru.
Arda sen niye bu kadar kötü oynadın lan?
Çok iyi tahmin ediyorsun.
Abi ne yapayım amına koyayım?
Arda çok kötü. Arda.
Hasan çok erken öldü ya. Sen
Hasan
Sen çok kötü oynadın.
Ninja'da kendi belli etmiyor.
Aşırı kötü oynadın.
Sen, sen Ninja'yı vurmaman lazımdı.
Kanka kime vuracağım amına koyayım?
aynen.
Dört kişi kalmışsınız.
Bekir abi vur oğlum Bekir abi.
Aşırı kötü oynadın.
Ninja, Bekir abi Muti'yi vuracak.
Yarram
Beni vuracak.
Ben oradaki oğlum açık dedim.
Bekir abi de bitmeyin diyor.
Ben aşağıda görev yapıyordum.
Beko.
Yok yok yok.
Spectator'ın. Evet.
Beko. Ha bu oyunu indir gel.
O parti oyunu mu?
Hangi oyunu ya?
İki gigabayt.
Ha, aynen gel gel.
Party Panic.
Evet.
Yer var mı? Yer var mı?
Party Animals.
Evet,
Geleyim mi?
Party Animals.
varmış varmış ya.
Se, kaç kişi oynanıyor bu?
Çocuk çocuk
sekiz.
Sekiz.
sekiz kişi.
Sekiz kişi.
Oo.
İndirip geleyim mi yoksa?
Yer varsa ben gelirim.
bir gigabayt arkadaşlar oyun.
İndir indir.